Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizler için Alman pastası hazırlayacağım. Ve yapılışına başlıyorum. Yoğurma kabımın içine 1,5 su bardağı ılık süt, 100 gram tereyağı, 2 adet yumurta, 1 çay kaşığı tuz, 2 dolu dolu yemek kaşığı şeker, yarım paket yaş maya, 1 paket vanilya alıyoruz. Bu malzemeleri iyice karıştırıyoruz. Azar azar ununu ilave ediyoruz. Çırpma teliyle tekrardan iyice çırpıyoruz. Malzemelerin iyice karışması için. Ve hamuru yoğurma işlemimiz bitti. Üzerine streç ve örtüyle kapatıp 1 saat boyunca mayalanmasını bekliyoruz. Hamurun mayalanırken kremasını hazırlamaya geçiyorum. Bir tencereye yarım çay bardağı nişasta, 1 su bardağı şeker, 1 çay bardağı un, 1 yumurta sarısı alıyorum. Bunları ocağa koymadan iyice karıştırıyorum. 4 bardak sütünü ekliyorum. Toplamda 4 bardak ekledim arkadaşlar. İyice karıştırarak pişirdim. Ocaktan almadan önce 50 gram yağını ve vanilyasını ekliyorum. Kremamız hazır. Pastalarımızın üzerine sürmek için çikolata sosunu hazırlıyorum. Küçük bir tencereye 1 su bardağı süt koyalım. 50 gram margarin, yarım çay bardağı şekeri de koyalım ve kaynamaya bırakalım. Diğer tarafta bir kaba 2 yemek kaşığı nişasta, yarım çay bardağı şeker ve 3 yemek kaşığı kakaoyu 1 çay bardağı sütle iyice çırpalım. Sonrasında kaynayan karışımımıza yavaş yavaş ekleyelim.
Ve çikolatalı sosumuz hazır. Bu sırada hamurumuzun mayası gelmiş, çok güzel kabarmış. Hamurumuzu soframıza alalım. Hamurumuzu yuvarlayalım. Eşit parçalara ayıralım. Ve güzelce yuvarlayıp küçük bezeler yapalım. Yağlı kağıt serdiğimiz tepsimize yerleştirelim. Üzerine temiz bir bez kapatıp yarım saat tepsi mayasının gelmesini sağlayalım. Gördüğünüz gibi güzelce kabarmışlar. Şimdi 180 dereceli önceden ısıtılmış fırınımıza gönderelim. Üzerleri kızarana kadar pişirelim. Ve pastalarımız pişti. Sizlere yumuşaklığını göstermek istiyorum. Bakın puf puf. Görüldüğü gibi. Şimdi pastalarımızı yapmaya geçiyorum. Bıçakla arasını kesiyorum. Kremasını dolduruyorum. Üzerini çikolata sosuna sürüyorum. Ve pastamız hazır.
Sizlere kıvamını göstermek için kızım sizler için kıvamını gösterecek. Yapacak olanlara şimdiden afiyet olsun arkadaşlar.